Çocuklar merhaba. Geçen gün işlediğimiz, geçen derste daha doğrusu işlediğimiz bölme işlemlerine devam edeceğiz bugün. Çünkü bölme işlemlerini çok iyi kavramanızı istiyorum. İsterseniz gene basit bir örnekle konumuzu hatırlayalım. İki basamaklı bir doğal sayıyı bir basamaklı doğal sayıya bölmeyi öğrenmiştik. Bölerken de örneğin bölünen sayım 36, evet, bölen sayım 3 olsun. Bunu yaparken, bölme işlemini yaparken hemen oyunumuz aklımıza gelsin ve kuralımız aklımıza gelsin. İki basamaklı bir doğal sayıyı bir basamaklı doğal sayıya bölerken her zaman en büyük olan basamaktan başlanır ve sırayla gidilir. Diğer basamaklar kapatılır. Onlar ebe olur. Bakın hemen birler basamağını kapattım. Şu an birler basamağıyla hiç işim yok. Onlar basamağının içinde bölen sayımı arıyorum. 3'ün içinde 3 kaç kere var? 3'ün içinde 3 bir kere var. 1 kere 3, 3. 3'ün tam altına yazıyorum. 3'ten 3 çıktı 0. Bakın onlar basamağıyla işim bitti. Şimdi saklanma sırası diğerlerine geliyor. Onlar basamağına hiç bakmıyorum. Bu sefer birler basamağı. Birler basamağı diyor ki ben yerimde durmayacağım. Aşağı kata ineceğim. Hemen sıfırın yanına alıyorum onu. Şimdi 6'nın içinde 3'ü arıyorum. 6'nın içinde 3 2 kere var. 2 kere 3 6. 6'dan 6 çıktı 0. Evet, bu saklanma ve aşağıya inme oyununu oynayarak iki basamaklı sayılarımızı bölebiliriz. Şimdi bana sesler geliyor. Öğretmenim, siz 12'yi 4'e bölüyordunuz. Biz hemen buraya 3 yazıyorduk. 3 kere 4 12 diyor ve birbirinden çıkarıyorduk diye eminim. Şimdi oradan bana sorular gelmeye başladı. Evet, iki basamaklı sayılara geçtikten sonra çocuklar artık 12'yi 4'e bölerken de aynı sistemi uygulayacağız. Önce ritmik sayma olarak bölme işlemini yapıyorduk. Artık ritmik saymaları öğrendiğimize göre 12'yi 4'e bölüyoruz. Şimdi az önceki kuralın aynısını bunda da uyguluyorum. Ne yapıyorum?
En büyük basamaktan başlıyorum. Yani onlar basamağına. Birler basamağını kapatıyorum. Bakıyorum onlar basamağında 1 var. 1, 4'ten nasıl bir sayı? Küçük bir sayı. Az olan bir sayının içinde kendinden fazla olan bir sayıyı arayabilir miyiz? Bulabilir miyiz? Tabii ki bulamayız. Çünkü 1, 4'ten küçük bir sayı. O zaman birler basamağı hemen onlar basamağının yardımına koşuyor. Beraber 12'nin içinde biz 4'ü arıyoruz. 12'nin içinde 4, işte o zaman ritmik sayma ve çarpım tablosu işimize, imdadımıza yetişiyor. 12'nin içinde 4, 3 kere var. 3 kere 4, 12. 12'den 12'yi çıkarırken 2'den 2 çıktı, 0, 1'den 1 çıktı, 0. Çıkarma işlemine her zaman sağ taraftan yani birliklerden başlıyoruz. Evet, tekrar örnek yapmak istiyorum. Evet. 18'i 3'e bölelim. Hemen oradan cevaplar gelmiştir. Öğretmenim bu sorunun cevabı 6. 6 ama artık bunu iki basamaklı sayıları bir basamaklı sayıyı bölme kuralına göre yapalım. Yani nasıl yapalım? Birler basamağını kapatıyorum. 1'in içinde 3 olur mu? Olmaz. Çünkü 1 3'ten küçük bir sayı. Küçük bir sayının içinde büyük bir sayı olmaz. O zaman açıyorum. 18'in içinde ben 3'ü arıyorum. 18'in içinde 3 kaç tane var? Hemen çarpım tablosu aklıma geliyor. Evet, 3 kere 6, 18. 18'den 18'i çıkarıyorum. Ama sakın şuradan çıkarma işlemine başlamayın. 18'den 18 çıktı. Kalan 0. Ama kural nedir? Çıkarma işlemine her zaman birler basamağından başlanır. 8'den 8 çıktı 0, 1'den 1 çıktı 0. Evet, bölünen sayım 18, bölen sayım 3, bölüm 6, kalan 0.
22. Bölünen sayım 22. Bölen sayım 2. Hadi hep birlikte yapalım şimdi bu soruyu. Sizler de elinizde bir kağıtla kapatın. Şu an karşımda yaptığınızı düşünüyorum ben. Sizler akıllı çocuklarsınız. Evet. Onlar basamağından bölme işlemime başlıyorum. 2'nin içinde 2. Kaç tane var? 2'nin içinde 2, bir tane var. 1 kere 2, 2. 2'nin altına yazıyorum. 2'den 2 çıktı, 0. Bakın, birler basamağını kaldırıyorum. Ok çizerek sıfırın yanına 2'yi indiriyorum. Tekrar 2'nin içinde 2 kaç kere var sorusunu soruyorum. 2'nin içinde 2 bir kere var. 1 kere 2, 2. 2'den 2 çıktı, 0. Evet, kalan yine sıfırlı bir kalansız bölme işlemini yapmış olduk. Bakın, tahtada yaptığımız bölme işlemlerinde de 21'i 3'e böldük. 21'i 3'e bölerken 21, bakın orada kısa yol. Ben burada öğrendiğimiz şekilde tekrar göstereceğim. 21'i 3'e bölerken yine birler basamağını kapatıyorum. 2'nin içinde 3'ü arıyorum. Ama 2'nin içinde 3 yok. Çünkü 2 3'ten küçük bir sayı. O zaman hemen şunları silelim. 2 3'ten küçük olduğu için 21 bütünün içinde ben 3'ü arıyorum. 21'in içinde 3 7 kere var. 3 kere 7 21. 1'den 1 çıktı 0, 2'den 2 çıktı 0. Evet, bakalım çözümümüze. 3 kere 7 21, kalan 0. Demek ki yaptığımız işlem doğru. 27'yi 3'e bölelim. 27 bölü 3. Hemen kapatıyoruz. Kapattım. Birler basamağını hiç görmüyorum. Her zaman onlar basamağı. En büyük basamak. Lütfen bunu unutmayın. Bölme işlemine her zaman en büyük basamaktan başlanır. 2'nin içinde 3 yok. Çünkü 2 3'ten küçük bir sayı. O zaman 27 bütünün içinde ben 3'ü arayacağım. 27'nin içinde 3 9 kere var. 3 kere 9 27. Çıkarma işlemini birler basamağından başlıyorum. 7'den 7 çıktı 0, 2'den 2 çıktı 0. Kontrolümüzü yapalım. 27'nin içinde 3, 9 kere var. 3 kere 9, 27, kalan 0. Evet, bir örnek daha yapalım. 36 bölü 4. 6'yı kapatıyorum. Mutlaka elinizde küçük postitler olsun. Kapatın. Öğrendikten sonra zaten kapatmanıza gerek kalmayacak. Ama ilk aşamada kapatmanızı istiyorum. 6'yı kapattım. 3'ün içinde 4'ü arıyorum. 3, 4'ten küçük bir sayı olduğu için 3'ün içinde 4 yok. O zaman 36'nın içinde ben 4'ü arıyorum. 36'nın içinde 4, 9 tane var. 4 kere 9, 36. 6'dan 6 çıktı 0, 3'ten 3 çıktı 0. Evet, bakalım şimdi. 36'nın içinde 4, 9 defa var. 4 kere 9, 36, kalan 0. Yaptıkça bu mantığın oturduğunu göreceksiniz. İlk başta ben anlamadım öğretmenim gibi sesler gelebilir. Ama yaptıkça, soru çözdükçe bu işlemlerin ne kadar keyif verdiğini, sanki bulmaca çözmüş kadar eğlenceli olduğunu göreceksiniz. Son bir tane daha yapıyorum ve dersi bitiriyorum. Kalan çalışmaları sizlerin tamamlayacağını biliyorum çünkü. Evet, son bir tane daha yapalım. 16'nın içinde 4'ü arıyoruz. 16 bölü 4. 16 sayısına bakıyorum. Evet, ritmik olarak hemen cevabı verdiniz biliyorum ama kural olarak yapmamız gereken şu. 1'in içinde 4 yok. O zaman ben 16 tane bütünün içinde 4'ü arayacağım. 16'nın içinde 4, 4 tane var. 4 kere 4, 16. 6'dan 6 çıktı 0, 1'den 1 çıktı 0. Sakın onlar basamağından çıkarmaya başlamayın. Bunu unutmayın. Hemen kontrolümüzü yapalım. 16'nın içinde 4, 4 defa var. 4 kere 4, 16, kalan 0.
Evet, çarpım tablosunu tekrar söylüyorum. Lütfen unutmayın, sık sık tekrar edin. Çarpım tablosu bizim her zaman işimizi kolaylaştıran bir yöntem. Onun için şu aşamalarda uzun uzun düşünmek yerine sık sık tekrarlarınız sonucunda hemen aklınıza gelen sayıları yerine yazarak işlemlerimizi bitireceğiz. İyi çalışmalar diliyorum. Beslenmenize dikkat ediyorsunuz, su içmeyi de unutmuyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum.